beş ile çarpma. Mustafa ve sevimli dostu Dodo yine bir gün gökyüzünden beşer beşer süzülen kuşları saymaya karar verdiler. Arkadaşlar, hadi onlara yardım edelim. Şimdi de beşten başlayarak elliye kadar beşer ritmik sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Şimdi de bu söylediklerimizi çarpma işlemi olarak ifade edelim. bir kere beş, beş, iki kere beş, on, üç kere beş, on beş, dört kere beş, yirmi, beş kere beş, yirmi beş, altı kere beş, otuz, yedi kere beş, otuz beş, sekiz kere beş, kırk, dokuz kere beş, kırk beş, on kere beş, elli.